Arkadaşlar, bu videoda ben e, İbrahimi dinin İslam mezhebini Gök Tengri inancı ile kıyaslamak istiyorum. Arkadaşlar, şimdi bakın, herkes tabi biliyor İslam'ın beş şartlarını, ibadetlerini, yani aşağı yok. <laughs> Kulaktan kulağa da duyanlar var. Şimdi bakın, birinci, tek din var, pagan, pagan din. İbrahimi din pagan dindir. O pagan dinin mezhepleri var. Yahudilik, Hristiyanlık, İslam. Bunlar mezheptir arkadaşlar. Ayrı bir din değil. Sonra uydurmuşlar bu e, Emevi döneminde, Emeviler döneminde, sonra Abbasiler, sonra Osmanlılar vesaire. Ve Bizanslar döneminde o Katolikler, o Papalar döneminde bütün uydurulmuş. Aslında bunlar bir İbrahimi denilen pagan dinin mezhepleridir. Birinci bu. İkinci. Şimdi Kur'an'da Şura suresi ayet yedide yazılmış. Kur'an Mekke ve çevresinde olan kavminlere indirilmiş. Yani Kur'an, İslam aslında sadece Mekke çevresinde olan kavminler için, yani yöresel bir mezheptir İslam. İbrahimi dinin yöresel bir mezheptir. Ama silah ile zorla dayatmışlar, o başka, yaymışlar dünyada. Bütün silah ile, Hristiyanlık da silah ile zorla yaymışlar. İslam'ı da aynı şekilde. Şimdi e, iman, imana girmek. İmana giren insan ahlaktan ve insanlıktan çıkar. Çünkü Müslüman olan birisi imana giren, o farklı inançlarda olan insanları, inançları tanımaz ve kafir der. Aşağılayar yani.
İmana giren ahlaktan çıkar. Ama ahlaka giren asla imana girmez. Ahlakta olan insan asla imana girmez. İman putperestliktir. Teslim olmak. Şeytanlara, cinlere teslim olmaktır. Arkadaşlar, şimdi Hakikat kitabında benim web sitelerimde var. Bakın orada e, şey Gök Tengri inancın dokuz ibadetleri var. otuz altı ahlak prensipleri var. dokuz şart, şartları var. Bu dünyada tek doğru inanç var, hak inanç. Tek hak inanç var, Gök Tengri inancı. Dinlerin hepsi putperestliktir. Pagan dinlerdir yani. Hak değil. Ama yalandan diyorlar hak din. Yalandır arkadaşlar. Şimdi düşünün. Laiklik.